Himar, merkep uzun kulaklı anırırken ne diyor? Şeytanı görüyor ya. Horoz, hadis-i şerifte melekleri görür. Onun için tesbih edin. Merkep anırırsa şeytanı görür. Bu sahih hadis. Sahih hadis-i şerif. Ne yapın? Euzubillahimineşşeytanirracim der. Şeytanı eûzü çektiğin zaman bakıyorsun böyle yavaş yavaş böyle sesi kesiliyor. Ne diyor dedi merkep? La'nellahul aşşar. Allah Allah. La'nellahul aşşar. Aşşar, aşşar ne demek? Efendim, haraç alan, mafyalık yapan, yol kesen, haksız insanların aldığından, sattığından, malından, mülkünden haksız yere Allah ve Resulü'nün meşru etmediği şekilde para tahsil edenlere aşşar denir. Berat gecesi bile affolmaz. Allah aşşara lanet etsin diyor. Merkep anırırken ne diyor dedi? Allah aşşara lanet etsin diyor. Allah Allah. Öküz böğürürken ne diyor dedi? Sübhanallahi ve bihamdihi. Zaten ayette var. Ve min şeyin illâ yusebbihu. Her şey Sübhanallah ve bihamdihi diye tesbih ediyor. Ve lakin lâ tefkahûne tesbihahum. Bu ayet İsra suresi. Siz onların tesbihinin lügatından anlamazsınız diye. Sübhanallah ve bihamdihi. Peki at kişnerken ne diyor? At kişnerken ne diyor? Allah Allah. Sübhane hafizi izeltekatil ebtal ve iştegaletir ricalu bir rical. Harp kızıştığı zaman er meydanında pehlivanlar birbirine daldığı zaman, erler erlerle kılıç kalkan birbirine girdiği zaman beni koruyan Allah'a tesbih ederim diyor. Hakikaten bakıyorsun, adamlar kırılmış, atlar duruyor. Yani işte Allah'ın koruduğu atlar duruyor. Eceli gelmiş at gidiyor, ayrı dava. Eceli gelse herkes gidiyor. Peki deve bağırırken ne diyor? Deve bağırırken ne diyor? Hasbiyallah ve kefa billahi vekila. Allah bana yeter, vekil olarak Allah yeter. Bütün mahlukatın nesi var? Tesbihatı var. Bütün kuşların, hayvanların nesi var? Tesbihatı var. Ne zaman avlanıyorlar? Zikri bıraktıkları zaman. Balık zikriden gaflet etmese oltaya düşmez. Ağaya girmez. Kuş yem derdine düşüp Allah'ın zikrini unutmasa asla avlanmaz. Bütün hadis-i şeriflerde, sahih hadis-i şeriflerde beyan ediyor. Mahlukattan hiçbiri zikre devam ederken başına <laughs> bela gelmiyor. Zikri bıraktığında, o zaten eceli geldiğinde işte neyse bir yem peşine düşüyor veyahut da eşleşme peşine düşüyor, bilmem ne işte. Ya karın şehveti, ya kadın şehveti, dişi şehveti, erkek şehveti. Bu şehvetlere dalınca Allah unutuyor, Allah unutunca da oltaya düşüyor.
Biz Allah'ı hiç hatırladığımız yok. Nasıl yaşıyoruz? Mucize ya. Onlar bir kere o zikirden gaflet etse yakalanıyor. Biz ara sıra zikrediyor muyuz acaba? Onun için zikirden gaflet eden helak olur. Allah Allah. Peki tavus kuşu sayhasında, bağırışında ne diyor? Er-Rahmanu alel arş isteva. Rahman Teala arşı istila etti tecellileriyle. Allah. Bülbül öterken ne diyor? Allah Allah. Bülbülünki de en hoş gelen sada, en zevk veren işte değil mi bülbül? Fesubhanallahi hîne tumsûne ve hîne tusbihûn. Akşama çıktığınızda Allah'ı tesbih edin, sabaha çıktığınızda Allah'ı tesbih edin. Ayet. Rum suresinin ayetini oku. Bütün mahlukat tesbihattadır. Zikirdedir. Gaflet eden gitmiş. Adamın biri bunu çocuğuna öğretmiş. Ondan sonra da balığa çıkmışlar. Livarı balık doldurmuş. Bir de gelmişler kıyıya, bir tane balık yok. Lan ne oldu oğlum bu balıklar? Gaflet eden balığı yiyelim de biz mi gafil olalım demiş. Baba demiş, sen demedin mi demiş. Bütün dökmüş denize adam önüne bakarken. Allah Allah. E şimdi gaflet etmese yakalanmaz. <laughs> Gafili yiyen gafil olur demiş yani. E şimdi zaten biz tümden gafil olduğumuz için bizi balık yemek falan bize zararı yok yani. Çünkü biz zaten hiç Allah hatırımıza gelen yok. Balık yine bir kere gaflet etmiş. Biz balık yersek belki zikre de sebep olabilir yani. Kafamızla çalışabilir. Kurbağa tesbihinde ne diyor? En çok tesbih eden hayvan kimdir? He? Kurbağa. Kurbağadan çok zikreden mahlukat içerisinde hiç durmaz. Ama o durduğu zaman da gizli zikrediyor. Çünkü dili, ağzı nasıl böyle? Hep böyle. Ağzı hep zikirdedir. Muhammed Mazhar Efendi var Medine'de. Efendi Hazretleri'nin biz onu ziyaret ettik. 81 senesinde haçta onun hanesinde kaldık. Tekkesinde kaldık. Yeşil kubbenin yanında tekkesi vardı. O zaman oralar yıkılmamıştı. Efendi Hazretleri onun için büyük şeyh derdi. İsmail Ağa da gelmişti oğullarıyla. Efendi onu misafir etti. Onun dedesi de Muhammed Mazhar Efendi. Mektubatı Arapçaya çeviren zat Murat Minzevi Hazretleri, o da onun müridi. Çok büyük veliler. İmam-ı Rabbani Hazretleri'nin 5. torunu. Bu zat 7. torunuydu.
Öyle anlattı Efendi Hazretleri. Efendi Hazretleri bize anlattı. Ya Medine'de bir şeyde sulak yerde kurbağalardan öyle rahatsız olmuşlar, öyle rahatsız olmuşlar. Dedeme gelmişler dedi. Dedi ki ya bunlar hiç sesli durmuyor. Evladım onlar zikrediyorlar. Ama Kadiri tarikatındandırlar, cehri zikrediyorlar, açık ses, sesli zikrediyorlar. Getirin onlardan birini dedi. Ona zikri hafi talim edeyim. Yani gizli zikir talim edeyim. Onu getirdiler, eline verdiler. İşte ne yaptıysa biz adama laf anlatamıyoruz. Evliyaullah kurbağaya laf anlatıyor yani. O da ne dediyse ne demediyse. Koyun bunu onların arasına, salın suya demiş. Ondan sonra seslerini duymadık diyor, Nakşi'ye geçmişler. Gülüyorsunuz da hakikaten böyle yani. Hakikaten böyle yani. Ya. Onun için kurbağadan çok Allah leyse şey'ün ekseru zikran lillahi minel-zifta'i. Hayvanat içerisinde Allah'ı, melekleri saymıyoruz melekleri. Hayvanat içerisinde Allah'ı kurbağadan çok zikreden hiçbir mahluk yoktur. Hiç zikirden gafil olmaz. Onun için Davud Aleyhisselam bir gün gece gündüz uyumuyor. Zikir, zikir, zikir. Bir gün dedi acaba Allah'ı benden çok zikreden var mıdır? Dereden kurbağa dedi ki, biliyorsunuz Davud Aleyhisselam da hayvanların dilini biliyor. Oğlu Süleyman Aleyhisselam da biliyor. Dereden kurbağa dedi ki, biraz ayıp olmuyor mu dedi. Ben dedi, şu kadar senedir, bin senedir hiç durmadan Allah'ı zikrediyorum. Veyahut da şu kadar sene, ben hiç durmadan zikrediyorum. Sen yine arada uyuyorsun dedi. Onda bir tafsilatlı kıssası var. Peki kurbağa zikrederken ne diyor? Dedi Beyazıt-ı Bestami Hazretleri. Sübhanel mabud fil berari vel kıfar. Sübhanel melikil cebbar. Çöllerde, sahralarda, ot ocak olmayan kurak yerlerde ibadete layık olan Allah'ı tesbih ederim. Melik-i cebbar olan, zorla da olsa istediğini yaptırmaya güçlü olan yüce padişahı tesbih ederim der. Kurbanın tesbihatı budur. Peki dedi. Allah. Çan çalarken ne söylüyor dedi. Çan. Geldik çana. Kiliselerin çanları. Kiliselerin çanları çal, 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 çal. Çalıyor bir şeyler. Ama o çanı neden işte bronzdan mı yapmış, demirden mi yapmış, nereye vurduruyor, ne ediyor? O alttaki müşriktir. Papaz müşriktir. Nasara müşriktir. Ama çanın kendisi neden yapıldıysa müşrik değildir. Allah'ın hiçbir mahluku müşrik değildir. Bütün varlıklar tesbih ediyor. Çanın yapıldığı bronz, demir de tesbih ediyor. O da Allah'ın mahlukudur. O niye müşrik olsun? Peki o ne diyor? Sübhanallah hakkan hakka. Allah'ı tesbih ederim diyor.
Tesbihi, tenzihi, takdisi hak etmiş Allah'a tesbih eden. Çan yukarıdan Sübhanallah hakka hakka diyor. Bunlar aşağıda Meryem diyor Allah'ın hanımıdır. Haşa ve kella. İsa Allah'ın oğlu diyor. Ya çan bile diyor ki Allah noksan sıfatlardan münezzehdir. Eşi çocuğu yoktur diyor. Tesbih bu demek. Sonra ne diyor bak çanın sesinde. Unzur yebne Adem feyazid dünya garben ve şarka. Ey Ademoğlu bu dünyanın garbına bak, şarkına bak, doğusuna bak, batısına bak. Ma tera fiyâ eheden yebka. Allah'tan başka baki kalan bir tane fert göremeyeceksin diyor. Anladın mı?